Aracın genel kısımları. Arkadaşlar bizim ayakta durmamızı, vücudumuzu desteklenmesini sağlayan sistem hangisiydi? İskelet sistemimizdi değil mi? İlk yardım dersinde bunu görmüştük. Araçlarda da arkadaşlar bu, e, bunun için bir iskelet sistemi var. İşte bu iskelet sistemine şasi diyoruz. Yani demir çelik karışımı, işte alaşımlardan oluşan bir şey arkadaşlar. Ee, ne diyeyim? İskelet sistemi. Bakın bu şekilde. Buna şasi diyoruz. Halk dilinde i'nin yerinde e var. Şase. Şase. Yani aracın iskeletine, demirden yapılmış kısmına ya da demir çelik karışımından yapılmış kısmına ne diyoruz? Şasi diyoruz. Bunun üzerine, bu iskeletin üzerine ne e, takılıyor? Kapı takılıyor. Kaput, çamurluk, bagaj kapağı değil mi? Bunların hepsi sacdan yapılan bölümlerdir. İşte bu sacdan yapılan bölümüne de karoser diyoruz arkadaşlar. Kolay değil mi? Zor değil. Sac bölümü karoserdir. Demir bölümü şasidir arkadaşlar. Benzinli yani L P G'li motorlarda ateşleme sistemi. Yani benzinli motorlar L P G'de dönüştürülebiliyor değil mi arkadaşlar? Bu sistem silindir içerisindeki benzin ve hava karışımını yakar. Bunu anlattık artık. Ateşlemenin parçalarına bakalım. Akümülatör, kontak anahtarı, endüksiyon bobini, distribütör ve buji. Şimdi arkadaşlar arabanın çalışma prensibini anlatayım. Bu görselin yardımıyla anlatırsam daha iyi olur. Daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Ateşleme bujisi bu arkadaşlar bu arada. Şimdi bakın arkadaşlar, arabaya bindik. Aynalarımızı kontrol ettik. Emniyet kemerimizi taktık. Ayağımızı debriyaja bastık. El freni henüz çekili. İndirmedik. Bastık debriyajımıza. Kontak anahtarını kontağın girişine taktık. Bir tık yapıp beklememiz gerekiyor. Bir iki saniye. Arabadaki o göğüsteki ekrandaki göstergeler şöyle bir oynar, sonra durur. Zzz diye bir ses de çıkar. Kulağımızı verirsek bunu anlarız. Dinlersek şey yaparız. Hissederiz. Sesi mutlaka duyarız. O bir iki saniye bekledikten sonra ne oluyor arkadaşlar? İşte arabanın elektrik sistemi, yağ sistemi, değil mi? Yakıt sistemi devreye girmiş oluyor. Bir iki saniye bekleyeceğiz ki onlar devreye girsin. Devreye girdikten sonra ikinci tıkı yapıp arabayı çalıştırıyoruz. Şimdi birinci tıkı yaptığımız zaman arkadaşlar akü on iki volt elektrik tüketir. on iki volt. on iki volt elektriği Kontak anahtarından endüksiyon bobinine gönderir. Endüksiyon bobinine gelen o on iki voltluk elektrik arkadaşlar, endüksiyon bobini öyle bir şey ki nükleer santral gibi. Bu on iki voltluk enerjiyi on beş bin ila yirmi beş bin volt arasında yükseltir. Motorun kalibresine göre. on beş bin ila yirmi beş bin volta yükseltir. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar dahiyane bir şey değil mi? Mühendislik harikası. Bu, e, yükselen on beş bine yirmi beş bine çıkan elektrik arkadaşlar direkt distribütöre gelir. Ana bayi. Şurası. Distribütör de arkadaşlar bu gücü, bu gelen elektrik gücünü ne yapar? Araçta kaç tane buji varsa bir, iki, üç, dört buji var. dört zamanlı bir araç motor. Bu gücü her birine sırasıyla dağıtarak gönderir. Her bir bujiye sırasıyla dağıtarak gönderir. Distribütör ana bayi arkadaşlar. Anlatabildim umarım. Yani motor artık volan dişlisinin hareketiyle birlikte çalışmaya başlar. Volan dişlisi V harfiyle arkadaşlar motorun en büyük dişlisidir. Onunla birlikte motor artık dönmeye, çalışmaya başlıyor arkadaşlar. Tekrar anlatıyorum. Bir tık yaptığımız zaman on iki volt enerji, pardon elektrik endüksiyon bobinine gelir. Endüksiyon bobini bunu yirmi beş bin ila yirmi beş bin volta kadar yükseltir. Daha sonra arkadaşlar yükselen bu elektrik distribütöre, ana bayiye gelir. Ana bayi de yedek ünitelerin yardımıyla bujilere gönderir. Daha sonra motor dönmeye, çalışmaya başlar diyoruz. Sistemin parçalarını artık biliyoruz. Akümülatör, kontak anahtarı, endüksiyon bobini, distribütör, bujiler, buji kabloları diyebiliriz. Bu şimdi anlattığım şekil arkadaşlar. Gelelim akü ve alternatöre. Arkadaşlar, akülerimiz önemlidir. Akülerimizin bakımlı olması çok önemli. Hele kış aylarında. Dikkat etmezsek yolda kaldığımız zaman inanın var ya hiç hoş olmuyor yolda kalmak. Çok rezilce bir şey bence. Mümkün olduğu kadar aracımıza sahip çıkalım, bakalım, ihtiyaçlarını giderelim ki bizi yolda bırakmasın. Bu açıdan bu çok önemli arkadaşlar.
Araçlarda iki adet elektrik kaynağı vardır. Biri akümülatördür, diğeri ise alternatördür. Burada arkadaşlar. Motorun fan tarafında, kayış tarafında bakın. Alternatör ya da halk dilinde şarj dinamosu. Yani şimdi ayrıntıya gireceğim arkadaşlar. Bu akünün üzerinde arkadaşlar iki tane bağlantı noktamız var. Bu iki bağlantı noktalarından biri biraz diğerine göre incedir bakın. Hani serçe parmakla işte yüzük parmağımızı düşünelim. Biri biraz diğerinden incedir. İnce olan eksidir, kalın olan artıdır arkadaşlar. Yani buji kabloları da ona göredir. O bakımdan şaşırmamıza imkan yok. Aracımıza aküyü bağlarken önce artı kısmını bağlıyoruz, sonra eksi kısmını. Aküyü sökerken de önce eksiği söküyoruz, sonra artıyı söküyoruz. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Araca zarar vermemiş oluyoruz, aküye zarar vermemiş oluyoruz. Bu şekilde sökme takma işlemi yaparsak. Üzerinde ne dedik? Bir pozitif kutup var, bir de negatif kutup var. Artı ve eksi kutuplar. Şunlar arkadaşlar bağlantı noktaları. Bir ince, diğeri kalın. Bu artıdır, bu eksidir. Kabloları bağlarken önce artı uç bağlanır. Daha sonra sökerken de önce eksi kutup sökülür. Şimdi alternatör motordan hareket alarak çalışır ve elektrik üretir. Aküden eksilen elektriği şarj ederek tamamlar. Şimdi aküyü çalıştırırken on iki volt elektriği arabaya dağıttı ya arkadaşlar. Araba çalıştırdıktan sonra akü artık enerji vermez, elektrik vermez. Bundan sonraki süreçte aracın elektrik ihtiyacını alternatör karşılar. Ve bu arada aküden eksilen o on iki voltu sanki ödünç vermiş gibi alternatöre, alternatör tamamlar. Aküyü tekrar şarj ederek o eksiği tamamlar. Alternatörün böyle bir görevi var arkadaşlar. Motorun fan tarafındadır bakın dedim. Alternatör ya da şarj dinamosu diyoruz. Şu akünün üzerine arkadaşlar kaputu her açtığımızda silelim. Akünün toza alerjisi var. O bakımdan onu silelim ki temiz kalsın, akünün ömrü uzun olsun.
Akünün üzerine asla metal bir şey bırakmayın arkadaşlar. Metal bir şey bırakırsanız bu kutuplar da, kutup başları da birbirine temas ederse akümüz patlar, arabaya çok zarar veririz. Ve bize de zarar verir. Aynı anda biz de orada bulunuyorsak bize de akünün patlaması tesir eder ve bize de zarar verir. Motor çalışmazken elektriği aküden alır. Motor çalıştıktan sonra elektrik ihtiyacı alternatörden karşılanır. Aklınızda olsun. Bu motor arkadaşlar, fan, motor fanı ısıyı dengeliyor değil mi arkadaşlar? Motorun ısısını dengelemek için var o. Kayışlar var birbirine bağlı. Alternatörün e, kayışı aynı zamanda nereye bağlı? Motora da bağlı değil mi arkadaşlar? Enerji ihtiyacını, elektrik ihtiyacını karşılamak için. Yağ konulan yer. Motora yağ buradan konulur. Genellikle arkadaşlar sarı, turuncu renklidir bu kapaklar genellikle. Bu yağ ölçme çubuğudur arkadaşlar. Ne olduğunu daha sonra ayrıntısını göreceğiz. Bakın bunlar her bir bujinin her bir bujinin çakmak görevi yaptıktan sonra hani gaz artıyordu ya, yanan gaz. İşte o gazın egzoz borularından dolayı böyle dışarı çıkmasını sağlıyor. İşte buna egzoz manifoltu diyoruz. Egzoz manifoltu. Bunların adı. Her bir boru bir tane bujiden gelen dumanı alır. Yani gazı alır ve egzozdan dışarı atar. Alternatörünün hemen yanında arkadaşlar marş dinamosu vardır. İlk ateşleyen marş dinamosu. Gır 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 yapıyoruz ya, işte o. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bu akülerin üzerinde arkadaşlar evdeki böyle kapılarda var, böyle dürbün var, bakıyoruz. Kim gelmiş, kapı çalındı, acaba kim diye dürbünden bakıyoruz. Öyle dürbüne benzer bir yer var. Şunun gibi bakın. Camlı bir bölme o. O bölmenin içerisinde üç tane renk vardır arkadaşlar. Bu rengin her biri ayrı zamanda görünür. Yani o dürbünden içeriye baktığımız zaman, camlı bölmeden içeriye baktığımız zaman rengi yeşilse, içerideki renk yeşilse akü sağlam demek. Akünün şarjı tam, akü gayet sağlıklı çalışıyor anlamına gelir. Ama siyahsa şarj edilmesi gereklidir. Özellikle kış aylarında akü boşalabiliyor. O yüzden şarj edilmesi gerekir. Siyah rengi gördüğümüz zaman mutlaka şarj etmeliyiz.
Eğer beyaz ise renk, o zaman da elektrolit sıvısı eksilmiştir. Asitle saf suyu, saf su karışımından oluşan bir e, el, şeydir. Asitle saf e, su karışımından oluşan bir sıvıdır ve o sıvıya elektrolit diyoruz. Onun seviyesi düştüğü zaman arkadaşlar renk, buradan baktığımızda renk beyaza dönüşür. O zaman ne yapacağız? Saf su ekleyeceğiz o asitin içerisine. Onun da arkadaşlar seviyesi plakaların bir santim üzerinde olmalıdır. Elektrolitin seviyesi, seviyesi plakaların bir santim üzerinde olmalıdır. Şurada. Bunlar plakalar arkadaşlar. Şimdi akünün içerisindeki suya elektrolit denir. Saf su ve asit karışımından oluşur. Elektrolit seviye, seviyesi plakaların bir santim üzerinde olmalıdır. Eksilirse saf su ilave edilir. Soğuk havalarda akünün donmaması için şarj edilir. Kutup başları oksitlenebilir. Bu arkadaşlar daha çok mesela yağmurlu, çamurlu havalarda, karlı havalarda, soğuk havalarda falan bağlantı noktalarında oksitlenme olabiliyor. Bu gayet doğaldır. Bunu da arkadaşlar sodalı su dökerek etrafından veya bir diş fırçasının yardımıyla, değil mi? E, bağlantı noktasını güzel bir silebiliriz, temizleyebiliriz. Sıcak su da olabilir arkadaşlar. Onunla temizleyip güzelce iletimini artırabiliriz. İletim eksikliği olmasın. Elektriği dağıtırken bir iletim eksikliği söz konusu olabilir oksitlenmeden dolayı. Bu olmaması için arada bir öyle bir oksitlenme görürsek mutlaka çıkarıp temizlemekte fayda var arkadaşlar.